Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizinle birlikte artık son durumunu göstereceğim bitkilerin. Ee, videoya geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olup ve bildirimleri de açarsanız sevinirim. Sizin için bu kadar uğraşıyorum. Sadece kanalıma abone olup ve bildirimlerinizi açmanızı istiyorum. Size şöyle göstereyim. Şimdi burada güzlük fasulyelerimiz var. Artık bunların fasulye olmasını bekleyeceğiz. Mısırlarımız şöyle püsküllendi. Şöyle püsküllendi. Bunları bekliyoruz şimdi. Şurada domateslerimizin artık kızarmasını bekleyeceğiz. Domateslerimiz var. Nohutlarımızın suyunu kestik. Artık nohutlarımız bekleyeceğiz kurumasını. Şurada güzlük güz soğanımız var. Pardon, güzlük soğan demişim. Karaca soğanımız var. Bunlar da e, olmasını bekliyoruz. Eylül gibi sökeceğiz bunları da. Kabaklarımız şöyle çiçek de gençler. Kabaklarımız şöyle çiçek de. Bir tane şurada tohumluk kabağım var. Şöyle göstereyim. Tohumluk kabak. Onu bir tane ayırdık. Onu bekliyoruz. Yukarı kısımda domateslerim var. Onları da göstereyim size. Domateslerimi. Şurada yoncalar var. Yoncalar çiçek açtı. Tohum vermesini bekliyoruz. Şurada şöyle domateslerim var. Bunların artık olmasını bekleyeceğiz. Şurada işte böyle domatesler. Burada patlıcanlarımız var. Şöyle. Bunlar çiçekte. Biberlerimiz böyle çiçekte. Aynı zamanda verdi. Bakın şöyle. Burada yeşil fasulyelerimiz var.
Şöyle çiçek açıyor bazıları, bazıları şöyle büyüyor. Şöyle göstereyim. Büyümüş halinde göstereyim. İşte şöyle şu şekilde fasulyelerimiz duruyor. Bunlar maklum fasulye. Bunlar büyüyecek. Şurada kamber biberim var. Tohumluk bir tane çıktı, aynı zamanda normalde. Şöyle gördüğünüz gibi kamber biberlerimiz şöyle. Ondan sonra şurada salçalık biberlerim var. Şöyle başlarında şey bant yapıştırdım. Bunlar tohumluk saklanacak. Şöyle. Ondan sonra burada isot biberimiz var. Bakın şöyle isot. Bu da mesela tohumluk olarak yapıştırmışım. Tohum olacak. Burada şöyle bir tane tohumluk salatalık bıraktım. Burada tohumluk salatalık var. Bu ikinci, bu dikenli salatalık. Bu da ikinci tohum. Şöyle aynı zamanda büyümesi için bekliyoruz. Aynı böyle çiçekte. Çiçek de böyle. Bakın burada şöyle çıkmış bir tane. Ondan da büyümesini bekleyeceğiz. Soğanlarımız şöyle büyüyor. Ay çekirdeklerimiz şöyle oldu. Ay çekirdeği şöyle. Bakın. Ay çekirdeğimiz şöyle. Bamyalarımız oldu. Bununla da büyümesini bekleyeceğiz. Bunlar roka. Rokalar bakın. Şöyle tohumluk bıraktım. Bunlar bakla gençler. Bunların da büyümesini bekliyoruz. Aynı zamanda tohuma bak bırakılacak. Bunlar turpumuz. Tohumluk bıraktık. Aynı zamanda şöyle göstereyim. Turpu da burada duruyor. Bunlar kuru fasulye, şeker fasulyesi. Bununla da suyunu kestik. Kurumasını bekleyeceğiz artık. Kısaca bahçede durum böyle gençler.
Evet. Gördüğünüz gibi gençler artık durum böyle. Artık yani burada bekleyeceğiz. Bekleme zamanı oldu. Domateslerimiz büyüyecek. Domateslerimiz büyüyecek. Kabaklarımız büyüyecek. Artık yani bekleme zamanı. Bundan sonra hasat videosu gelecek. Hasat videosundan sonra da tohum alma videosu gelecek. Tohumlukları bıraktık işte. Onları da sizinle birlikte alacağız ve bu sezon böyle bitecek. Diğer sezonda e, tohumluklardan fide yetiştireceğiz ve ikinci sezona geçeceğiz. Sormak istediğiniz sorular varsa arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
M C Pratik bilgiler M C. Hadi gel kanalıma M C. Kaliteli içerik, kanalıma hoş geldin. Ay M C kanalıma abone ol. M.